Gel kızım. Hadi. Anlat bakalım. Derdin ne?
Ben size bir konuda yalan söyledim.
Hangi konuda?
Erhan konusunda. Aslında kaçırmadım o adamı. Hala elimde. Merak ediyorum da acaba sizin bana anlatmak istediğiniz bir şey var mıdır diye.
Ne gibi?
Nedense ben benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum.
Düşünüyor musun? Yoksa emin misin?
Size baba dedim. Hayatım boyunca minnet duydum. Eğer siz olmasaydınız belki böyle iyi bir hayatım olmayacaktı. Belki en iyi okullarda okuyamayacaktım. Ama eğer siz olmasaydınız benim bir babam olacaktı. Nasıl yaptın bunu bana ya? Bunca yıl bunu benden sen nasıl saklarsın?
Öğrendiğini tahmin etmiştim.
Ya inkar et ne olur. Yalvarırım inkar et. Yapmadım de. Yalan de. Bir şey de ya da yaptım şundan yaptım de bir şey de.
Bazı gerçekler acıdır. Bazı gerçekler hayal ettiğin tüm acıların ötesindedir.
Ya bırak bu lafları ya. Neden yaptın? Bana her şeyi anlatacaksın.
Abi. Abi.
Ha. Necip Usta. Haydari. İçli köfte. Ha. Aman fındık lahmacun unutma.
Abi. Abi uyan uyan.
Lan, lan, lan! Ne oluyor lan? Neredeyim?
Abi bayılmışsın.
Lan Zülfikar nerede?
Kim?
Kaldır, kaldır. Kaldır birader gel. Gel. Ah. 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 Eyvallah biraderim. Hadi siz uzayın. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi. Hadi uzayın. Sağ ol. Sağ ol.
Oğlum aramasanıza gelmeyeceğim.
Usta Zülfikar'ı aldılar.
Zülfikar'ı mı aldılar? Kim aldı? Polis mi?
Yok aga ne polisi ya. Bir takım adamlar geldi aldı işte.
Tanımadığım bir takım adamlar mı? Oğlum sen ne diyordun? Neredesin?
Necip abinin yakınlarında bir yerdeyiz. Bayıltmışlar oğlum lan beni.
Tamam kapat, geliyorum kapat.
Oh.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz oğlum? Oğlum adam gibi çıksanıza karşıma. Adam olun lan. Delikanlı olun oğlum. Kimsiniz lan?
Zülfikar ha?
Ne istiyorsun lan?
Çiğdem'den uzak durmanı.
Oldu geri zekalı. Seni kolejci musun lan?
Bilemedin.
Kimsin oğlum?
Lan. Ben bu sesi tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum oğlum. Ben seni tanıyorum lan. Ben senin sesini tanıyorum lan. Kimsin lan sen? Ne derdiniz var lan Çiğdem'le? Ne derdin var lan? Kimsin oğlum? Kimsiniz lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.